Ben gideyim mi Taner?
Çok kızgın mısın bana Doğan abi?
Yok canım be Taner ya. Herkes işini yapıyor sonuçta. Şimdi denizde boğulsam dalgaya kızabilir miyim? Dip akıntısına kızabilir miyim? Hayat da böyle. İlmi hilafül cedel düzeniyle geçip gidiyor işte Taner.
Evet.
Ne yapayım Taner? Ben gideyim mi artık?
Abi tabii ben yani tutmayayım seni sonuçta hani malum şey de oldu ya şimdi oralarda. Şura tam.
Ay çok acıyor Taner orası ya.
Tamam ben hiç şey yapmayayım abi. Şimdi mor da olunca biraz sen hani narinleşti oralar.
Çok acıdı.
Ondan abi. Doğan abi Allah'ın adını verdim bu aramızda kalsın abi ya.
E, tabii canım Taner, böyle bir rezilliği kime anlatacağım zaten.
Yani Melike öğrenirse çok ayıp olur abi.
Ha, Melike doğru. Canım çok acıdığı için Taner şu an Melike aklıma gelmemişti. İyi hatırlattın. Melike önemli.
O yüzden öğrenmemesi lazım abi. Çok ayıp olur ya. Söylemeyelim aman ha. Bir de Doğan abi çok kişisel almamak gerekiyor. Sen hala benim abimsin Doğan abi.
Ya Taner yaşıtız diyorum, hiç oralı olmuyorsun ama ya. Hani sonra abi dediydik sana diye kullanmasan sorun yok. İstersen amca de de.
Evet abi. Amcam hep onun yüzünden oluyor zaten. Amcam biraz sert seviyor abi. Ben de ona uyuyorum işte. Ya bizim ailede iyi polis, kötü polis yok. Hep kötü olalım istiyor amcam.
Amcanın elleri kırılsın Taner.
Efendim abi?
Ne dedim? Ee, o elleri öpülesi amcanın sözünden çıkma Taner. Ee, ben gideyim o zaman.
Tamam abi ben aslında ben de bıraktırırdım da seni işte.
Amcam.
Aynen abi. Şimdi öğrenirse çok kızar bana.
Ben de öyle tahmin ettim Taner.
O yüzden.
Sorun yok ya, ben burada metro falan bulabilir miyim Taner?
Abi tabii tabii var abi. Buradan böyle dimdirek gidiyorsun.
Evet.
Sol kolunun oradaki dağın arkası metro.
Dağı delme işi gene sen de diyorsun yani. Öyle mi?
Nasıl abi?
Ben böyle dimdirek gidiyorum, sol kolumun arkasına gel.
Dimdirek abi. Öpeyim, öpeyim.
Hadi öp madem seviyorsun, tamam. Ben böyle dimdirek gidiyorum, dağın arkası metro.
Dimdirek abi. Dağın arkası, sol kolundaki dağın arkası.
Tamam, sol kolumun dağının arkasına.
On numara adam ya. İnşallah amcam kesmez.
Oh be, mis gibi vapur. Metro da neymiş ya?
Patates var mı?
Ne?
Bezelye de olur.
Ne bezelyesi ya?
Bu şişliğe iyi geliyor diyorlar buz için de, hani donmuş gıda var mıdır? Yüzüme tutacağım.
Patates var. Elma dilimli ama.
Elma dilimli. Ben yemeyeceğim zaten, yüzüme tutacağım, sorun değil. E, verir misiniz bana desem size takdim etsem parası? Teşekkür ederim ya. Vallahi sağ olun. Ne kadar ödüyoruz? Ha, altmış dört doksan yazıyor. Resmen soygun. Sizi kastetmiyorum, sağ olun. Teşekkürler.
Ne bakıyorsun lan kız arkadaşıma?
Nereye bakacağımı sana mı soracağım lan?
Bu ne zaman yayınlanır?
Gel.
Namık Bey, Doğan gelmedi de hala telefonuna da ulaşamıyorum. Hani hiç yapmıyordu böyle bir şey. Acaba sizin bir bilginiz var mı diye soracaktım ben.
İşten ayrılmayı düşünüyor.
Ne?
Kimsenin yüzüne bakamazmış. Ne o attığı mesaj var ya.
Bana attığı mesaj yüzünden mi? Gerçekten mi?
O kadar dil döktük ki. Yapma dedim oğlum. Yani Ceylan öyle gönül koymaz.
Yani
Ama Doğan kırılıverir.
bana mı kırılmış anlamadım.
Yani Doğan kendisine kırılmış. Ya sen de biliyorsun. Çocukluğunuz birlikte geçmedi mi?
O zaman izninizle ben gidip evine bakayım bari. Duruşmama da oradan geçerim. Hani çünkü bir mesaj yüzünden böyle şey olur mu canım?
Nasıl yapıyorlar bunu ki?
Doğan?
Anne.
Doğan!
Anne.
Doğan!
Anne.
Doğan!
Anne. Nereye kadar sürdüreceğiz bunu anne?
Oğlum, neden makyaj yapıyorsun sen?
Biraz bakım yaptım, ne var? Allah Allah, herkes yapıyor. Sanki ruj sürdüm. Anlamadan dinlemeden.
Doğan?
Anne.
Yüzüne ne oldu senin?
Yanağına ne oldu oğlum? Kim dövdü seni?
Yahu kimse dövmedi anne.
E, ne oldu o zaman?
Kendi kendimi tokatladım.
Üstüme iyilik sağlık, delirdi bu oğlan. Resmen delirdi. O kız geldi, sen delirdin oğlum. Sen de kafa gitti. Kız geldi, kafa gitti. İkisi aynı anda aynı yerde bulunamıyorlar. Sen o kız geldiğinde senin şuur direkt yolculuğa çıkıyor.
Böyle dimdirek mi?
Ha?
Ama boş ver. Direkt değil ayrıca. Direkt.
Oğlum konumuz bu mu? Ha? Yani sen niye kendini dövüyorsun öyle cizvit papazları gibi? Ah, sen öyle iğneli falan kırbaçlar da kullanıyorsundur kim bilir. Aç bakayım sırtını.
Ya ne yapıyorsun anne? Saçmaladın iyice ha. Melike geldikten sonra kimin kafası gitti belli oldu şu an yani.
O kızın adını anma, delirtme beni.
Sence özel bir çaba sarf etmeye gerek var mı?
Oğlum, evladım, niye dövdün kendini?
Nefis terbiyesi bu. Yeni moda oldu. Aklıma kötü bir şey gelince çat diye yapıştırıyorum tokadı. Bir rahatlama geliyor.
Ha, aklına bayağı kötü bir şey gelmiş gibi. Neyse, dur ben gideyim et getireyim, yanağına koyalım, iyi gelir. Sonra da patateslerle birlikte kızartırız. Nasılsa erimiş bu da.
altmış beş lira verdim ona.
Soygun bu.
Yemin ediyorum aynısını dedim ha.
altmış beş lira.
Ben ne yapacaktım ya? Kadın geldi benim aklıma okudu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.